Herkese merhaba. Yeni bir Bildiklerimiz Bilmediklerimiz programına hoş geldiniz. Bu programımızda özellikle yaz aylarının serinleticiliği ve lezzeti ile yediden yetmiş yediye herkesin vazgeçilmezi olan dondurma hakkında araştırma yaptık. Dondurma, su, buz, süt yağı, süt proteini, şeker ve çeşitli meyve suları ile ya da sütten soğutmak suretiyle elde edilen soğuk bir tatlıdır. Buz kaymak olarak da adlandırılır. Adının anlamı ülkeden ülkeye değişir. Dondurulmuş muhallebi, donmuş yoğurt, sorbe, gelato ve diğer terimler, farklı çeşitleri ve stilleri ayırt etmek için kullanılır. Amerika Birleşik Devletleri gibi bazı ülkelerde, dondurma yalnızca belirli bir çeşit için geçerlidir ve çoğu hükümet, çeşitli terimlerin ticari kullanımını ana bileşenlerin nispi miktarlarına, özellikle de krema miktarına göre düzenler. Dondurulmuş tatlıların kökeni bilinmemekle birlikte, Antik Çin'de, milattan önce üç bin yıldan bu yana sıklıkla tekrarlanan, dondurulmuş tatlılarla ilgili efsaneler vardır. Dondurmanın kökeniyle ilgili bir efsaneye göre, Roma İmparatoru Neron, dünyanın şarap ve balla karıştırılmış ilk sorbesini yapmak için, Apenin dağlarından buz toplatmıştır. Diğer efsanelere göre, dondurmanın kökeni Moğol İmparatorluğu'na dayanmaktadır ve imparatorluğun sınırlarının genişlemesiyle beraber Çin'e yayılmıştır. Dondurmanın Avrupa'ya genellikle Marco Polo, bazen de Arap tüccarlar tarafından yayıldığı söylenmektedir. Her ne kadar Marco Polo'nun yazılarında dondurma ile ilgili bir şey olmasa da, birçok kaynak, Çin'e yaptığı seyahatlerde öğrendiği sorbe benzeri bir tatlıyı, İtalya'da ilk yapan kişi olduğu söyler. İtalyan Düşes Catherine de Medici, bin beş yüz otuz üç yılında Fransa Kralı ikinci Henry ile evlenmek için gittiği Fransa'ya, şeflerini de getirmiştir. Bu şeflerin Fransa'ya aromalı sorbeleri tanıttığı söylenir. Bir asır sonra, İngiltere Kralı birinci Charles, yediği donmuş kardan çok etkilenir ve bunu yapan dondurmacıya, formülü gizli tutması karşılığında, ömür boyu emeklilik teklif eder. Ancak, bu efsaneleri doğrulayan hiçbir kaynak yoktur. Modern soğutmanın geliştirilmesinden önce, dondurma, özel günler için ayrılmış bir lükstü. Bunu yapmak oldukça zahmetli bir işti. Kış aylarında göllerden ve göletlerden buz kesilir, yerdeki deliklerde, samanla izole edilmiş ahşap çerçeveli veya tuğla buz evlerinde depolanırdı. Dondurma, buz ve tuzla dolu bir küvete yerleştirilen büyük bir kasede elle yapılırdı. Buna tencere dondurucu yöntemi denirdi.
Tencere dondurucu yönteminde, parçalanmış buz ve tuz karışımı ile bileşenlerin sıcaklığı düşürülür, tuzlu su, buz tarafından soğutulurdu. Tuzun buz üzerindeki etkisi, buzun kısmen erimesine, gizli ısıyı emmesine ve karışımı, saf suyun donma noktasının altına getirmesine neden olurdu. Suya daldırılmış kap, ayrıca tuzlu su ve buz karışımıyla tek başına buz yapabileceğinden, daha iyi termal temas kurabiliyordu. Alman mühendis, Carl von Linde tarafından bin sekiz yüz yetmiş yılında endüstriyel soğutmanın geliştirilmesiyle, doğal buzu, kesme ve saklama ihtiyacını ortadan kaldırdı. Günümüzde evde dondurma üretmenin yaygın bir yöntemi, ev tipi bir dondurucuda soğutulduğunda, dondurma karışımını çalkalayan ve elektrikli bir cihaz olan dondurma makinesi kullanılmaktadır. Bazı pahalı modellerde yerleşik bir dondurma elemanı bulunur. Daha yeni bir yöntem ise, karışıma bir kaşık veya spatula yardımı ile birkaç saniye karıştırarak sıvı nitrojen eklemektir. Ülkemizde dondurma tüketimi Osmanlı dönemine dayanır. Bir Mevlevi dedesi, Ali Eşref Dede'ye ait yazma eser olan Ali Eşref Dede'nin Yemek Risalesi'nde üç çeşit dondurma tarifi verilmiştir. Bunlar, sütsüz, süzme aşure dondurması, sütsüz, şekerli dondurma elmasiye ve süt dondurmasıdır. Osmanlı mutfağındaki diğer dondurma çeşitleri ise, kalıp dondurması ve tokatlayan dondurmasıdır. Bunların dışında, Osmanlı'nın son dönemleri ve Cumhuriyetimizin ilk yıllarında, İstanbul Bakırköy'de, meşhur tatlı ve kokulu Arnavutköy çileği ile yapılan çilekli dondurma, kayısılı dondurma, koyun sütü ile manda sütü karıştırılmış dondurma veya salepli dondurma yapılmıştır. on dokuzuncu yüzyılda, kaymaklı, vişneli ve çilekli dondurma, Kahramanmaraş dondurması ve yanıksı dondurma gibi dondurma türleri yapılmaya başlanmıştır. Kendine has dondurması olan ülkeler vardır. Birleşik Krallık, Japonya, Finlandiya, Yunanistan, Yeni Zelanda, Avustralya, Almanya ve İtalya'nın yanı sıra Türkiye'de Kahramanmaraş dondurması ile ünlüdür. Dondurmalar, elle, makine yardımıyla ya da döverek yapılabilir. İçine şeker katılmış çeşitli meyve suları ya da sütten soğutmak suretiyle elde edilir. Vanilya, kakao gibi alternatif tatlandırıcılar ilave edilerek tatlandırılır. Aromalı krem bazı ve sıvı nitrojeni birlikte çırparak da yapılabilir. Stabilizatörlere ek olarak genellikle renklendiriciler eklenir. Karışım, hava boşluklarını yok etmek için iyice karıştırılır ve buz kristallerinin oluşmasını önlemek için suyun donma noktasının altında soğutulur.
iki derece veya otuz beş Fahrenheit'ın altında çok düşük sıcaklıklarda, pürüzsüz, yarı katı bir köpük elde edilir. Sıcaklığı arttıkça daha yumuşak hale gelir. Dondurmalar, keçi, koyun sütü veya süt ikameleri, örneğin soya, kaju, Hindistan cevizi, badem sütü veya tofu gibi mandıra alternatiflerinden yapılabilir. Laktoz intoleransı, süt proteinine alerjisi veya vegan olanlar için mevcuttur. Dondurmada bulunan kazein ve peynir altı suyu proteini gibi süt proteinleri amfifiliktir. Suyu adsorbe edebilir ve kıvamına katkıda bulunacak miseller oluşturabilir. Proteinler, emülsifikasyona, havalandırmaya ve dokuya katkıda bulunur. Disakkarit olan sükroz, genellikle tatlandırıcı olarak kullanılır. Sütte bulunan laktoz, donma noktasının düşmesine neden olur. Böylece donma anında, bir miktar su donmadan kalır ve sert bir doku vermez. Çok fazla miktarda laktoz kullanımı, aşırı donma noktası düşüşü veya laktoz kristalleşmesi nedeniyle ideal olmayan bir dokuya neden olacaktır. Dondurma, kaşıkla, külahla veya tabakta servis edilebilir. En yaygın türleri, kap dondurması, çubuklu dondurma, plombir türlerdir. Dondurma, farklı tatlılarla, sodada, sande, milkshake'lerde, dondurmalı pasta ve Baked Alaska gibi pişmiş ürünlerde bir bileşen olarak kullanılır. Ayrıca, meyveli buz ve friziye türleri de vardır. A, B, D vitaminleriyle, kalsiyum, yağ, protein ve fosfor yönünden zengin bir gıda olan dondurmanın yüz gramında yüz ila iki yüz kalori vardır. yirminci yüzyılda dondurmanın popülerliği artmıştır. yirminci yüzyılın başlarında Amerika Birleşik Devletleri'nde dondurma sodası, soda dükkanında, soda çeşmesinde ve dondurma salonunda popüler bir ikram haline geldi. yirminci yüzyılın ikinci yarısında ucuz soğutmanın yaygınlaşmasıyla dondurma tüm dünyada tanınan bir lezzet oldu. Dondurmacılarda, tatlarda ve çeşitlerde patlama oldu. Günümüzde piyasada hemen her çeşidi olan dondurmaları paket şeklinde, servise hazır ve her mevsimde bulmak oldukça kolaydır. Her çeşit kuru ve yaş meyve ile hazırlandığı gibi, cevizli, fıstıklı, çikolatalı, karamelli olan çeşitleri piyasada sıklıkla tüketilmektedir. Yaz ve kış aylarında yenilmesi tavsiye edilir.
Dondurma, süt veya krema gibi süt ürünleri içerir. Bu nedenle kalsiyum, protein ve B vitaminleri gibi önemli besin maddeleri sağlar. İçeriğindeki şeker ve yağlar hızlı enerji sağlar. Dondurma, tatlı bir lezzet ve kıvam sunar, bu da insanların ruh halini iyi hissetmesine yardımcı olabilir. Dondurma, genellikle yüksek miktarda şeker içerir. Aşırı şeker tüketimi, obezite, tip iki diyabet ve diş çürüğü gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Dondurma, genellikle yüksek kalori içeren bir yiyecektir. Aşırı kalori alımı, kilo artışına ve obeziteye neden olabilir. Bazı dondurma türleri, miktarı yüksek oranda yağ içerir. Doymuş yağlar, kalıcılığını artırır ve kalp hastalığını olumsuz etkiler. Süt ve süt ürünleri içeren dondurma, laktoz intoleransı, süt alerjisi gibi sindirim veya alerji sorunlarına sahip kişilerde rahatsızlığa neden olabilir. Dondurma, bazı kişilerde mide rahatsızlıklarına, özellikle de soğuk, sıcak dengesi, hipotermiye neden olabilir. Dondurma, tatlı bir lezzet sunar. Ancak bu tatmin duygusu, genellikle kısa süreli olur. Bu nedenle aşırı dondurma tüketimine yönelmeye sebep olabilir. Bu da sağlık sorunlarına yol açabilir. Özellikle sağlık sorunları veya alerjik reaksiyonlarınız varsa, dondurma tüketiminden önce bir sağlık uzmanına danışmak faydalı olabilir. Bir programın daha sonuna geldik. Umarız sizler için keyifli ve faydalı bir konu olmuştur. Yeni bir Bildiklerimiz Bilmediklerimiz programında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Yeni konulardan haberdar olmak istiyorsanız, kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.